Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Chia Network'ün ne kadar değer kazandığı ve kazarsak ne kadar elde ederiz hard disklerle, bunu deneyeceğim size. Şu andaki değeri 1388 dolar. Yani hatırlarsınız Ethereum'un 5 ay önceki değeri, belki 6 ay önceki değeridir bu. Yani %97 bir artış sergilemiş Chia Network. Yani hangi hard diskte kazarsak ne kadar ücret elde ederiz, bunu göstereyim ben size. Burada yapmamız gereken yüksek boyutlu hard diskler lazım bize. Terabyte'ı seçiyoruz. Burada plot uygulaması şu. Mesela 1 plot, 2 plot, 3 plot, ne kadar plot sayısı artarsa o kadar gelirimiz artacak. O yüzden mesela 7 plotta 600 GB yaptı. Hard disk alanı istiyorum diyor. 10 plotta 1 TB'e çıktı. Şu anda geçiyorum 1 TB'ı. Geçtim geçtim. Hala mesela ne yapalım? 2 TB. 2 TB yaptım. 11 ayda amorti ediyormuş kendini. Ayda bize bıraktığı para şu anda 252 dolar diyor 2 TB. Evet, yanlış duymadınız. 2 TB 21 plots'tan ayda 252 dolar. Yani az buçuk bir rakam değil. Güzel ve yüksek bir rakam. Burada diyelim 8 TB'lik bir hard diskimiz var. 1000 dolar bırakıyormuş ayda. 81 plot açıyoruz. Bir önceki videomda size nasıl yapılacağını size gösterdim. Bu plotslar uzun süreyle açılıyor. Yani yaklaşık 24 saatte bir plots açıyor. Onu da göz önünde bulundurursak yatırım yapılır mı? Vallahi günde 33 dolar bırakıyor, ayda 1000 dolar. 8 TB'lik hard disk. Şöyle 8 TB hard disk fiyat yazalım. 10 TB'a da bakalım. Yani global sitelerden bakıyorum. Yani ek indirimle şurada gösteriyor ki 2150 2150 2110 lira ek indirimle diyor 8 TB. 10 TB'a bakalım. Tabi bunun bir de soğutması olacak muhakkak ki.
Yani 10 TB başlangıç fiyatı 2392 diyor. Harici bu. Harici de kurulur. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu arada dediğim gibi işlemciyi, RAM'i kullanıyor. Yani bütün her şeyle anakartın bütün sistemlerini sömürüyor. Açıkçası bu yani. Chia Network. Yani buradan araştırabilirsiniz. 8 TB, 10 TB. Burada da var. Burada da 1 TB var. 349 liraymış. Bunları ben kapatıyorum. Referans olsun diye açtım bunları size. Bu 8 TB'tı. Şimdi ben buna 10 TB yapacağım. 10 TB'da 1260 dolar. 10 TB kaç paraydı? 2 ayda diyor kendisini çıkartıyor diyor hard disk 10 TB'da. 101 plot açılır diyor 10 TB'a. Ama plot sayısı da 101.4 GB işte K32 ile açabiliriz diyor plotu. Tekrardan işte nasıl açıldığını ben size göstereyim. Yine Chia'nın şeyine giriyoruz, programına. Buradan Türkçe de yapabiliriz. Dilleri mevcut. Zaten daha önce bunları ben kayıtlamıştım. Bir önceki videomu hem üstteki bildirimde hem de açıklamalar kısmına atarım. Onu da izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını. Tam bu plot, bir tane tek bir plot yaptım ben. Tek bir plot zaten 24 saat sürdü bunu senkronize etmesini. Mesela plot ekleden tıkladığımızda burada yapmamız gereken aslında ben 600 MB'lığı seçtim. Yakında bu 600 MB'lık bitecek. Yapmamız gereken 101 işte K32 239 GB'lık da bir alan istiyorum diyor senden. Bunu seçmemiz. Bunu seçtikten sonra plot sayısını 29 seçebiliriz. 1 seçebiliriz. 2 seçebiliriz. Burada RAM'imi, işlemcimi bunları ayarlayacağız. Mesela kaç GB'lık RAM kullanmasını istiyoruz. Bu şeyin, Chia Network'ün. İşte işlemcin atıyorum 4 çekirdektir. 4 yazabilirsin. 2 çekirdeğini kullanmanı istiyorum diyor diyebilirsin. Bu geliri etkiler mi? Yani az aşağı 5 yukarı etkiler büyük ihtimal. Burada ise 2010 ve öncesi eğer ki işlemciniz varsa bunu seçeceksiniz. 2010 sonrası için seçmeyeceksiniz. Yani daha verimli çalışabilmesi için bunu oluşturmuşlar sistem. Burada zaten adı üstünde geçici dosyaların kopyalanacağı seçiyoruz. Burada ise bizim kazacağımız şeyi seçiyoruz. Son konum. Yani dediğim gibi 8 TB'lik hard diski aldık. Siz C'ye geçici konum dosyalarını kopyalıyoruz, seçiyoruz. C'ye diyelim. İşte 8 GB, 8 TB'lik hard diskte atıyorum F oldu sizde. Bunu da F'yi seçiyoruz. Bu kadar. Sonra plot oluştur diyoruz. Olay bitiyor. Tam tamına 29 tane plot oluşturacak bize. Tabi bu dediğim gibi 24 saatten uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Bu hem internetinize hem işlemcinize hem RAM'inize bağlı. Yani ondan sonra burada zaten blokları durmadan kazmaya başlayacak. Blokları göreceksiniz. Ya bunları dediğim gibi detaylı bir şekilde anlattım videomda. Tekrardan izlemek isterseniz o videomu açabilirsiniz. Ama yani 10 TB yaklaşık 1260K veriyor yani aylık. O da hemen 1260 çarpı 8200 10.332 TL gibi. Yani bu da 10 TB'lik hard diskte 10.000 lira değildi yani. Valla değerlendirmek elinizde. Ben sadece size böyle görsel amaçlı göstereyim istedim son durumları. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun. Tekrardan başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.